Videoya geçmeden önce ufak bir bilgi vereceğim. Ondan sonra da Suyou karakterinin tanıtım videosuna başlayacağız arkadaşlar. İlk öncelikle bir çekilişimiz var. Çekilişimiz şu anda ekranda vermiş olduğum Discord kanalına geliyorsunuz ve Discord kanalında çekilişler bölümünden bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Çekilişimiz ne? Yıldız üyelik. Hem Starlight Plus hem de Starlight olan iki tane sistemde bir çekilişimiz var arkadaşlar. Bir kişiye Plus Starlight şey veriyoruz, yıldız üyeliği. İki kişiye de klasik olan yani standart Starlight'lardan veriyoruz. Tam yirmi Eylül'e kadar vaktiniz var. yedi gün toplamında arkadaşlar. Bu yedi gün içerisinde çekilişe katılma şartlarınız arkadaşlar, çekilişi teyit etme amaçlı kanala abone olduğunuzla ilgili teyit etmeniz gerekiyor ve ardından çekilişe katılabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şanslı üç kişimiz olacak. Bakalım Starlight Plus kime gidecek? Daha fazla detaylı için lütfen siz de orayı takip edin ve videolarımızdan haberdar olmak için hem The Taro hem de Loki kanallarını takip edip yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalımızın açıklama kısmına yani hakkında kısmını da okuyarak kanalımızın neler hakkında olduğunu öğrenebilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmayalım ve hızlı bir şekilde Suyou'nun tanıtım videosuna geçelim.
Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it.
Şimdi biliyorsunuz ki hemen hızlı bir şekilde Suyou'yu tanıtacağımızı söyledik. Bunun ufak bir beklentisi olduğunu da e, daha doğrusu neden beklediğinizi de söyleyeyim. Buradaki dosyaları biliyorsunuz ki bir yüklemek ayrı bir zorluk oluyor. Çok fazla dosya var. Her neyse hemen şimdi sizlerle hızlı bir şekilde Suyou karakterimizin e, kendisinin nasıl bir karakter olduğunu gösterelim tekrardan. Şimdi Suyou arkadaşlar şöyle bir anlatmam gerekirse hem savaşçı hem de suikastçı bir karakter olarak gelecek arkadaşlar. Birçok yerlerden duymuşsunuzdur.
Ölümsüz bu dünyayı zehirleyen gölgeleri yok etmem için beni seçti.
Suyou'nun görünümü bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu ekran animasyonunu da gördünüz. Genel olarak e, suikastçı daha çok tercih ediliyormuş. Hikaye bazını arkadaşlar şuradan da inceleyebilirsiniz aslında. Görmüş olduğunuz gibi buradan hikaye bazını buradan inceleyebiliriz. Küçük Suyou gayet güzelmiş. Hmm. Gayet güzel. Efektif olarak hikayesi gerçekten biraz ilgi çekici. Daha çok aksiyon filmlerini seven bir insan olarak seyahat ettiğim her yerde melanetin kökünü kazımaya çalıştım. Hmm. Görünüşü biraz ne bileyim sade bir insan gibi.
Hı hı. Fena değil. Bölüm bir. Sahte Exorcist. Bunu niye gösteriyorum arkadaşlar sizlere? Onundan da biraz bahsedeyim. Hikayesini ilk başlarda burada sessiz bir şekilde sizler de okuyun, görün diye. Ama karakterin sistemine bakacak olursak, yani hikayesi biraz derin gibi, herhalde başka bir taraftan güç kazanmış gibi duruyor. Çünkü ben de sizlerle beraber şu an hikayeyi okumaya çalışıyorum. Yaşlı başlı diyor ama ihtiyar diyor daha doğrusu. Pek de ihtiyara benzemiyor. Hikaye bazı gerçekten güzel, etkileyici aslında ama biraz animasyon falan olayı güzel olmuş. Aha. Güzel bir vuruş efekti gelmiş. Fena değil hikaye. Bunun parça parça olduğunu da düşünecek olursak biraz etkileyici bir hikayesi var gibi. Şu an bu dakikaya kadar izlemiş olan kişilerden bahsediyorum. Eğer bu hikaye bölümünü geçmek istiyorsanız aşağıda sizlere bir süre bıraktım. O süreden Suyou'nun bütün yeteneklerini incelediğimiz kısma direkt geçebilirsiniz.
Evet, hikayemiz buydu şu anlık arkadaşlar. altı gün sonra ikinci kısım hikayesi gelecek. İlk bölümümüz düzenbaz bölümüydü. Şimdi saklı gençler, yok saklı gerçekler pardon. Bu hikayeleri bitirdiğiniz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bölüm ödüllerinde kahraman parçası veya sihir tozu gibi ödüller verilecek arkadaşlar. Şu an altı gün olduğu için sizi çok fazla bekletmeyelim. Şimdi tekrar Suyou'muza geçelim arkadaşlar. Suyou'nun özelliklerinden biraz bahsedeceğiz ve yetenek açısından biraz bahsedeceğiz. Counter'ları nelerdir? Kendi görüş açınızdan bakacak olursanız birçok karakter olabilir.
Ölümsüz bu dünyayı zehirleyen gölgeleri yok etmem için beni seçti.
Ama e, benim açımdan kolay kolay yakana, yakılmayacak bir daha doğrusu yakalanmayacak bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bakalım şimdi neler olacak. Şimdi ilk başlarda size anlatmıştım arkadaşlar. Bas geç veya direkt bas sistemleri var arkadaşlar. Nasıl oluyor bu iş? Şimdi biliyorsunuz ki temel yetenekleri şu şekilde olabiliyor. Işınlanma yetenekleri. Beceri ikisi şöyle bir büyü atabiliyoruz arkadaşlar.
Çekil yolumdan.
Herhalde bu. Şu şekilde incelediğimiz zaman bakın bas bırak basılı tut sistemlerini buradan inceleyebiliyorsunuz. Mesela yazmışlar. Suyou silahıyla geniş bir çaplı saldırı gerçekleşerek yelpaze şeklinde bir alana bulunan rakiplere üç yüz artı yetmiş altı hedefinde kaybettiği canın yüzde yirmi kadarını fiziksel hasar verir.
Barış olmadığında kahramanlık hikayelerinin bir anlamı
Normal olarak vurduğumuz zamansa basılı tuttuğumuzda yani iki yüz elli artı otuz dört, son kesik ise yani son az bir canı kaldığı zamansa dört yüz ile artı elli dört fiziksel verir ve yüz elli artı on dokuz can yenileme, yani şu şekilde bir can yenileme kazanıyoruz arkadaşlar.
Yorgunluğa güzel. İlahi gazapla yüzleş.
Yani eğer bu sistemi de bozmak istiyorsanız da şu şekilde hemen atıyorsunuz ve bozma yeteneğiniz var. Biz de hemen şöyle bir cooldownlarımızı bekleme süresinde yok ayarlayalım arkadaşlar. Misal ki şöyle tekrar böyle bir geldik. Şöyle bir vurduk. Şöyle bir skill attık çıktık misal ki. Gördüğünüz gibi bu şekilde de vurabiliyoruz arkadaşlar. Yeteneklerimizin bazında şöyle bir yakınlaştırma var. Stun etkisi yaratmak için. Şöyle.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdı.
Gördüğünüz gibi. İkinci yeteneğimiz hançerlerle. Birinci yeteneğimiz bir mızrak. Üçüncü yeteneğimiz ise bir ok kullanma yeteneğimiz var.
Rüzgar gibi es, dağ gibi vur.
Şimdi bunların combo dizaynlarını çok fazla sizin e, sisteminize göre bilmeniz gerekiyor. Şahsen ben bir tane yaptım. Oyunun bana önermiş olduğu şu anlık savaşçı amblemiyle şu şekilde uygun olabilir. Ama heyecan yerine kopma da yerleştirebilirsiniz veya e, yüzde yedi ile de girebilirsiniz.
Bu maskeyi taktığımda tüm korkular yok oluyor.
Koridora göre değişiyor arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız bir item alarak hızlı bir şekilde ayarlamaya çalışalım.
Ne efsanevi birisin.
Şöyle itemlerimizi alalım.
Bir saniye, para eksik kalmış. Hemen paramızı, pardon, şöyle itemimizi aldık.
Ne insanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım.
Oyunun bize önermiş olduğu itemler bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir fazla vuruyoruz aslında. Gus gibi aslında bir yan karakter. Yani şöyle düşünün. Geliyorsunuz, şöyle vurup vurup hop kaçabiliyorsunuz.
Birlikten güç doğar.
Gayet güzel, akıcı ve T F'lerden hızlı çıkma olasılığınız da oluyor arkadaşlar. Yetenekler zaten söylememe gerek yok. Mızrak atışı. İleriden geldiğiniz zaman şöyle yaptığınız zaman bu taktik de tutabilir. Onu da göstereyim. Mesela ki yaklaşacaksınız. Şöyle bir vurdunuz. Hop böyle de çıkabilirsiniz. Ya da daha değişik ne olabilir? Bu olmadı mesela ki. Şöyle hemen bir gidelim şöyle. Tekrar bir yapalım.
Demli bir çay eşliğinde rüzgarın tadını çıkarmaktan daha güzel ne olabilir?
Bu da olabilir. Ya fena değil. Yani hasar metnine baktığımız zaman da şöyle bir altı yüz elli bir hasarımız olduğunu görebiliyoruz. Ama tek sıkıntı yönü can çalma özelliği olduğu için arkadaşlar dört K gibi bir canınız var. Bu biraz T F sıralarında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani hızlı erime olasılığınız var. Gördüğünüz gibi. Skill yeteneklerimiz bu şekilde. Şunu da söylemeden geçemeyeyim. Eğer altta, alt bar kısmında arkadaşlar şu göstereceğim yer. Yani şuradaki kısım arkadaşlar. Burada bir tane nokta işareti var.
Gözlerimi açtığım bu dünya hiçbir şeyin erişemeyeceği.
O nokta işaretini getirirseniz stun etkimiz daha da uzun sürüyor mesela ki. Gördüğünüz gibi bir stun etkisi yaratıyoruz. E gayet bir vuruş efektimiz var. Ama bu oku nasıl kullanabilirsiniz arkadaşlar?
Bu maskeyi taktığımda tüm korkular yok oluyor.
Lord çalmak için de kullanabilirsiniz aslında. Lord veya kaplumbağa çalmak için. Mesela bakın şöyle e, skill'lerimizden bir baktığımız zaman dört yüz yirmi artı beş yüz yetmiş dört, beş yüz seksen artı yedi yüz doksan fiziksel, bakın basılıyla bas bırak arasındaki farkı görebiliyorsunuz. E, bas bırakta dört yüz yirmi, basılı tutmakta beş yüz seksen. Yani ne kadar basılı tutarsanız o kadar kafidir aslında.
İnsanlar acı içinde haykırdığında ben yanlarında olacağım.
Ama kill almak için daha fazladır. Şimdi istiyorsanız bir de seviyelerine max seviyeye çıkaralım. Şöyle. Max seviyede de bir görmüş oluruz en azından. Şöyle tamamdır. Şimdi görebilirsiniz. beş yüz seksen misal ki beceri şey üçteki yeteneğiymiş. beş yüz seksen. Basılı tuttuğumuz zaman sekiz yüz.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım.
Misal ki şu orman yaratığından mesela bir bakalım. Ne kadar vuracağız? Gayet güzel.
Ne kadar bekleme süresinde azalmanız olursa o kadar hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz. Ama bug'ları da söyleyeyim. Mesela ki şöyle geçebilirsiniz ama bu duvarların arasından da geçebilirsiniz mesela ki.
Kalbin istediği kadar özgür olsun, içinde huzur olmadıktan sonra.
Ama timingi ayarlamanız lazım bunun için. Bakın. Burada mesela bu şekilde. Konum değiştirebilirsiniz ama bazen de işte buradan kalabiliyorsunuz. Bakayım mesela şuradan geçebiliyoruz mu?
Hayatım sona erdiğinde kendimi bu dünyanın güzelliklerine bırakacağım.
Geçebiliyoruz. Şöyle de geçebiliyoruz. Şöyle de geçebiliyoruz. Slow etkisi yaratıyor diye biliyorum bu beceri ikiyi ama bir bakalım.
Demli bir çay eşliğinde rüzgarın tadını çıkarmaktan daha güzel ne olabilir?
Hmm, yaratmıyormuş. Akdeniz çalmak için de ideal bir karakter aslında. Bir hasar botu koyalım arkadaşlar. Hasar botunu şöyle bir koyalım. Mesela bizim kombomuz nasıl bir şeydi? Gördüğünüz gibi bir beş K hasar atmışız arkadaşlar. Diğer taktiğimizi deneyelim. Oku attık misal ki. Ha, yanlış yaptık bir saniye. Oku attık misal ki.
Bu maskeyi taktığımda tüm korkular yok oluyor.
Böyle sabit bir on dört K vurmuşuz. Gene güzel. Mesela ki e, botu kaldır, hasar botu tekrar ekle. Tekrar bir deneyelim. Belki şey olmuş olabilir diyeceksiniz.
İnsanlar acı içinde haykırdığında ben yanlarında olacağım.
beş K. Vurduğunuz hasara göre değişiyor. Ama şu an bu birinci seviye olduğu için botumuz normal. Bayağı güçlü yani karakter.
İlahi gazapla yüzleş.
Kesme olasılığı yüksek. Bunu daha çok niçin kullanacaksınız? Suikastçı olarak kullanmanız daha kafidir arkadaşlar. Sebebi suikastçıda daha çok faydası var bunun. Yani öyle tahmin ediyorum ben kendi gözümce. Ne düşünüyorsunuz Suyou'nun hakkında?
Kötülüğün kökünü kazıyacağım.
Yeteneklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Beceri bir ile iki, üçü tekrar aktif bir şekilde sizlere anlatayım. Beceri birimiz bas tut, basılı bas çek daha doğrusu. Bas tut yaptığımız zaman, bakın basılı tuttuğumuz zaman bir mızrak özelliğimiz oluyor.
Bu maskeyi taktığımda tüm korkular yok oluyor.
Eğer bas çek yaptığımız zamansa şöyle bir ışınlanma portalımız var. Beceri ikimizi kullandığımız zamansa bir mızrak saldırısı yapabiliyoruz. Ama bas çek yaptığımız zamansa şöyle bir yeteneğimiz mevcut. Basılı tuttuğumuz zamansa bir ok yeteneğimiz oluyor.
İnsanlar acı içinde haykırdığında ben yanlarında olacağım.
Şöyle atabiliyoruz. Ama bas çek yaptığımız zamansa şöyle bir kaçış mekaniği oluyor. Ya da bakın şöyle bir kaçış mekaniğimiz olabiliyor arkadaşlar. Misal ki bir orman yaratığını ne kadar sürede kesebilirsin? Yaklaşık bir iki saniyede kesebiliyorsun. Ultiyi atma sürene göre değişir. Bekleme süren ne kadar fazla olursa skill pointlerde yüzde kırka kadar çıktığın zaman o kadar karlısın.
İnsanların inançları olmasaydı bugün burada onların koruyucusu olamazdım.
Gayet makul arkadaşlar. Suyou hakkında düşünceleriniz bu şekilde. Bayağı bir hasar mevcut. Mekaniği de fazla. Vurma yetenekleriniz, bas çek yeter hasarlarınız. Şimdi counter'ları çok fazla olacak gibime geliyor. Misal buna Khufra engel olabilir. Tigreal de engel olabilir. Belerick zannetmiyorum çok fazla bir etkisi olmayacak çünkü dayanıklı bot çakıyoruz arkadaşlar bu karaktere.
Yorgunluğu alıp götürecek güzel bir kaplıca
Tabii kitle kontrol ne kadar fazla olursa dayanıklı bot almanız o kadar kafidir. Lord'u da bu şekilde kesebiliyoruz. Can çalma özelliğimizi görebiliyorsun. Yappa. Bu kadar basit arkadaşlar. Lord sistemi de bu şekilde çalışıyor. Suyou hakkında böyle bir video çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hikaye bazını da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir akıcı bir karakter. Yani oynama stratejisinize göre değişik gösterebilir. Tüm haritayı gezebiliyorsun abicim. Her yere gidebilirsin yani şunda bak. Şöyle gelebilirsin. Buralara vurup hop çıkabilirsin. Bak daha kulenin itini bile sonradan yedim. Hadi bekleme süresinde olmadan yapalım bir de.
Kalbin istediğin kadar özgür olsun.
Beceri iki ile aktif kalmanız gerekiyor. Ben onu çözdüm. Sebebi arkadaşlar fight içerisinde beceri ikiyi şu şekilde atmanız pek bir işinize yaramayacaktır arkadaşlar.
Parçalan.
Yani gank attığınız zaman şu şekilde atmanız gerekiyor.
Barış olmadığında
Şu şekilde bir kaçış mekaniği yapacaksınız. Ya da daha doğrusu misal ki yanlış bir hata yaptınız. Şöyle bir daldınız. Şöyle yaptınız misal ki. Smite atıp hızlı bir şekilde kaçabilirsiniz. Bu kadar. Evet, Suyou hakkında düşünceleriniz nelerdir arkadaşlar?
İnsanlar acı içinde haykırdığında
Karakterimizin yapısı bu şekilde. Oynanış tarzı da bu şekilde. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Yeni kahraman Suyou'nun geleceği tarihi de açıklama kısmında sizlere paylaşacağım.
rüzgar gibi es, dağ gibi vur.
Haberiniz olsun. Şimdiden bu kadar. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Daha farklı olan videoları da istiyorsanızsa yorumlarda belirtin. Ben de çekeyim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.
İnsanlar acı içinde haykırdı.